Nesnenin sonrasında zarf tümleci, dolaylı tümleç, işte bunun dışında edat tümleci gibi yardımcı ögeleri bulmaya başlıyoruz. Şimdi rüzgar başlayınca gökyüzünde bulut kalmadı ifadesinde öncelikle ne yapıyoruz? Yüklemi tespit ediyoruz. Yüklem kalmadı ifadesi olarak karşımıza çıkıyor. Buna dikkat ediyoruz. Peki gökyüzünde ne kalmadı? Bulut kalmadı. Yükleme sorduğum ne sorusu bana neyi veriyor? Biliyorsun ki evet, özneyi veriyor. İkinci kez sormam gerekirse ne sorusunu belirtisiz nesneyi arıyordum. Peki devam ediyoruz sorularımızı sorarak. Gökyüzünde ne zaman bulut kalmamış? Rüzgar başlayınca. Demek ki burada rüzgar başlayınca ifadesi de zarf tümleci olarak ne yapmış? Karşımıza çıkmış. Ve yine yükleme sorduğum nerede sorusu bana dolaylı tümleci veriyordu. Çok güzel. Dolayısıyla da burada dolaylı tümleç karşımıza çıktı. Demek ki biz bu silsileyi takip edeceğiz. Yani önce yüklemi, sonra özneyi, özneden sonra varsa nesneleri buluyoruz. Sonrasında zarf tümleci, dolaylı tümleç gibi yardımcı unsurları bulmaya devam ediyoruz. Yani sıralamamız, buradaki sıralamamız zarf tümleci, dolaylı tümleç, özne, yüklem şeklinde. Size gelen sorulara baktığınızda zaten genellikle öge sıralaması sorulur. Veya da bir cümle verilir. Bu cümleyle öge sıralaması aynıdır diye sorular gelir. Bu tarz sorulara dikkat etmekte yarar var. Şimdi bunun dışında ikinci söylemem gereken, hatırlatmam gereken dikkat konumuz, cümlede öbekler bölünemiyor biliyorsunuz. Mesela deyimler, e, bunun dışında ikilemeler veya söz öbekleri dediğimiz sıfat tamlamaları, isim tamlamaları, e, fiilimsi öbekleri, edat öbekleri, bağlaç öbekleri, sayı grupları, bunlar bölünemiyor. Bunları bölmeye kalkarsanız efendim. Evet. Hayır canım, öyle bir genellemeye ulaşabilir misin? Virgül yoksa tamamı yüklem oluyor diye. Onun tekniği var, ne bileyim sorduğun soru var. Virgül yoksa tamamı yüklem oluyor diye bir genellemeye ulaşamazsın yani. Öyle bir şey zor. Yani şimdi orada çok farklı bir cümle çıkartır senin karşına. Ee, söz öbeği olup olmadığına dikkat etmedikten sonra virgüle bakmışım bakmamışım benim için önemli değil. Söz öbeği varsa atıyorum cümlenin tamamı bir sıfat tamlamasından oluşmuş. Tamamı isim tamlamasından oluşmuş. O zaman tamamını yüklem alırsın. Ama şimdi söz öbeği yoksa alamazsın. Mesela orada adam farklı bir kullanım yapar. Ee, sizi yanıltacak bir cümle yazar. O da size e, farklı bir...
Yanlış anladım.
Ha. Ha, tamam. Tamam tamam. Aynen, söz öbeklerinin arasında virgül olmaz tabii ki. Sıfat tamlamasında, isim tamlamasında, ikilemelerin arasında, söz öbekleri arasında virgül olmaz tabii ki. Tamam. Onda sıkıntı yok. Ama tamamının yüklem alınacak nokta, tamamı yüklem alınacak nokta söz öbeğini iyi belirleyerek hareket etmek lazım. Yani söz öbeği nereye kadar, hangi ifadeleri kapsıyor onu iyi e, tespit etmek lazım. Şimdi biz zaten bununla ilgili etkinlik yapacağız burada. Başlıyoruz. Ben zaten hepsini bularak gidiyorum sizler için. Şimdi öncelikle kütüphanede harıl harıl ders çalışıyordu ifadesine baktığımızda. Şimdi öznemiz burada biliyorsun Hatice. Tamam mı? Hatice yüklemi buluyoruz tabii ki. Şimdi öncelikle yüklemi bir bulalım. Yükleme baktığımızda arkadaşlar yüklem çalışıyor. Çalışan kim? Hatice. Hatice ne çalışıyor? Ders. Belirtisiz nesne. Peki nerede çalışıyor? Kütüphanede. Dolaylı tümleç. Peki Hatice nasıl ders çalışıyor? Harıl harıl. Eyleme sorduğum nasıl sorusu bana durum zarfını vermiyor muydu? Veriyordu. Burada ikilememiz zarf görevinde. Dolayısıyla da öge durumunda geldiğinde karşımıza zarf tümleci oldu. Çünkü ikileme bölünmez. Harıl harıl ikilemesi bölünemez. Dolayısıyla da söz öbeğini bölemediğim için nasıl sorusuna cevap veren bu kısım bizim için zarf tümlecini oluşturmuş oldu. Bak burası mesela bir söz öbeği işte, ikilemeler bölünmez. Aralarına hiçbir noktalama işareti gelmez. Evet, devam edelim. İki arkadaş konuşa konuşa eve doğru gitti. Bak şimdi burada iki tane söz öbeği var. İki tane söz öbeği var. Dikkat et. Birincisi konuşa konuşa zarf fiil. Bak dikkat et. Konuşa konuşa. İkincisi de yine eve doğru ifadesi yer yön zarfı. Bak. Burada edat öbeğimiz var. Burada da ikileme oluşturmuş. Şimdi başlıyoruz ögeleri bulmaya. Öncelikle yüklemi buluyorum. Gitti cümlemizin yüklemini oluşturdu. Peki giden kim? İki arkadaş gerçek özne. Peki bu iki arkadaş eve nasıl gitti? Konuşa konuşa zarf tümleci. Peki bu iki arkadaş nereye gitti? Eve doğru. Eve doğru ifadesi yer yön zarfıdır arkadaşlar. E doğru edatıyla oluşturduğum ifadeler nereye sorusuna cevap verirse yer yön zarfı oluyordu. Bunu biliyorsunuz. Dolayısıyla bunu da ben zarf tümleci olarak aldım. Peki hocam neden ben bunları tek öge almadım? Neden bunların ikisi de zarf tümleci olmasına rağmen bir tane yazıp zarf tümleci demedim? Diyemezsin. Neden? Çünkü soruları farklı. Soruları farklıysa diyemezsin. Bak burada nasıl sorusuna cevap veren bir ikileme var. Burada ise nereye sorusuna cevap veren bir edat öbeği var. Dolayısıyla soruları farklı olduktan sonra aynı öge olsa bile yan yana gelseler bile siz bunları ayrı ayrı göstermek zorundasınız arkadaşlar. Buna çok dikkat edin.
Evet, devam edelim. Arda ve Semih milli takımın vazgeçilmezleridir. Şimdi bak dikkat et. Ben isim cümlelerinde yüklem bulurken ne yapıyordum? Nedir, kimdir sorusunu yöneltiyordum. Arda ve Semih kimdir? Kimdir? Milli takımın vazgeçilmezleridir. Peki hocam burası neden öbek oldu? Çünkü milli takımın vazgeçilmezleri ifadesi arkadaşlar isim tamlamasıdır. Bakın. Takımın vazgeçilmezleri belirtili isim tamlaması. Başına da ne yapmış? Tamlayanın sıfatı gelmiş. Dolayısıyla da isim tamlaması olduğu için sen burayı bölemezsin. Olduğu gibi nedir kimdir sorusuna cevap veren bu unsurumuz cümlemizin yüklemini oluşturur. Peki yükleme sorduğum kim ve ne sorusu bana neyi veriyordu? Tabii ki özneyi veriyordu. Ve yine Arda ve Semih öbektir. Neden öbektir bölünemez? Çünkü arkadaşlar burada bir bağlaç öbeği var. Dikkat et. Bağlaç özneleri bağlamış. Dolayısıyla burası da bir söz öbeği olduğu için bölemezsiniz. Öznemiz de bir öbekten oluşmuş dersiniz. Evet, bu kız Hasan'ın küçük kardeşiymiş. Dikkat et şimdi, öbeklere dikkat et. Bu kız derken bu sıfat tamlaması görebildiğin gibi. Bu kız işaret sıfatı var bakın. İsmin önüne gelen herhangi bir sıfat tamlama oluşturur demiştim. Peki neymiş kimmiş diye soruyorum. Kimmiş? Hasan'ın büyük kardeşiymiş. Peki gençler, Hasan'ın kardeşi isim tamlaması değil mi? Evet. Bölebilir misin? Asla bölemezsin. Dolayısıyla yüklemi isim cümlelerinde bulurken neymiş, kimmiş, neredeydi, kimdi, neydi gibi sorular yöneltiyordum. Peki soruyorum şimdi. Bu kız kimmiş? Bu kız Hasan'ın büyük kardeşiymiş, söz öbeği. Burası yüklem. Peki Hasan'ın büyük kardeşi olan kim? Bu kız. Öznemizde bir sıfat tamlamasından oluşmuş. Söz öbeğini bölemiyoruz. Buna çok dikkat edin. Evet, devam ediyorum arkadaşlar örnekleri. Herkes yağan karı izliyordu diyor. İzliyor cümlemizin yüklemini oluşturdu. Cümlemizin öznesi belgisiz zamirden oluşmuş arkadaşlar. Kim sorusuna cevap veren ögemiz herkes, yani belgisiz zamir. Peki nasıl izliyor? Hayranlıkla. Zarf tümleci. Şimdi gelelim öbek kısmımıza. Peki arkadaşlar yükleme sorduğum neyi kimi sorusu bana belirtili nesneyi veriyordu. Herkes neyi izliyor? Yağan karı izliyor. Peki yağan karı ifadesi sıfat tamlaması değil mi? Evet, bir sıfat tamlaması. Çünkü bakınız yağan ifadesi bir sıfat fiildir. Dolayısıyla ismin önüne gelip tamlama oluşturmuştur. Burada da yağan karı söz öbeğidir arkadaşlar. Bölemezsiniz. Cümlemizde belirtili nesneyi oluşturmuş olur. Çok önemli bunlar, dikkat. Evet, olayı haber vermek için polise başvurdu diyor. Evet arkadaşlar, başvurdu ifadesi anlamca kaynaşmış bileşik fiildir biliyorsunuz. Bölünmez. Dolayısıyla cümlemizin yüklemi bu şekilde belirlendi. Peki başvuran kim? Başvuran o. Gizli özne.
Aferin, çok güzel. Peki devam ediyorum şimdi. Kime, neye sorusu bana dolaylı tümleci veriyordu. Kime başvurmuş? Polise. Dolayısıyla polise ifadesi dolaylı tümleç. Şimdi başlıyorum. Edat öbeğine dikkat et. Ne için, kim için sorusu bana edat tümlecini vermiyor muydu arkadaşlar? Veriyordu. Peki olayı haber vermek için ifadesi <clears throat> bir edat öbeği değil mi? Evet. Peki arkadaşlar o zaman burada ne için sorusunu sorar. Bunun edat tümleci olduğunu belirlerim. Ve cümlemizde edat tümleci arkadaşlar bir öbekten oluşmuş diyebilirim. Çünkü edat öbeğinden oluşmuş oluyor. Burayı bölmemiz mümkün değil. Yani sıralamamızda edat tümleci, dolaylı tümleç, yüklem şeklinde karşımıza çıkmış olur. Evet, şimdi üçüncü özellikle maddeden devam edelim arkadaşlar. Yine konuları da hatırlıyoruz hem de. Yer yön bildiren ifadeler vardı hatırlarsınız zarflardan. Aşağı, yukarı, ileri, geri, öte, beri. Bakın içeri, dışarı gibi. Bunlar diyor hal eki almadan, hal eki yani ismin i, e, d'den halini almadan kullanıldığında bir eylemin ya da eylemsinin önüne gelecek şekilde kullanıldığında yer yön zarfı olur. Tamam mı? Ama hal eki alırsa yani içeri değil de içeriye dersem, geri derse geriye dersem, tamam mı? Ek alacak şekilde kullanırsam bu sefer de diyor isim olur, öge değeri de dolaylı tümleçtir diyor. Buna çok dikkat edin şimdi. Bak. Düşman kuvvetleri geri çekiliyor derken çekiliyor cümlemizin yüklemini oluşturdu. Yükleme sorduğum kim sorusu bana neyi veriyor değerli arkadaşım? Özneyi veriyor. Kim çekildi? Düşman kuvvetleri. Şimdi gençler bakınız burada düşman kuvvetleri öznemizi oluşturdu ve bir evet isim tamlamasıdır bu. Belirtisiz bir isim tamlamasıdır. Bölebilir misin? Hayır, bölemezsin. Dolayısıyla düşman kuvvetleri burada öznemiz bir söz öbeğinden oluşmuş. Peki az önce verdiğim bilgiden hareketle geri sözcüğü yer yön ifadesidir ve ek almış mı? Hayır, almamış. Dolayısıyla arkadaşlar burada yükleme sorduğum nereye sorusuna cevap veren bu unsur ek almadığı için cümlemizde zarf tümleci oldu. Peki hocam bu geriye çekiliyor deseydi ne olacaktı hocam? Geriye çekiliyor deseydi dolaylı tümleç olacaktı. Burası bizim için çok önemli. Buraya çok dikkat edin. Evet, aynısını şimdi burada göstereceğim. Kötü günler artık geride kaldı ifadesinde burada arkadaşlar kaldı yüklem ve yine öznemizin bir söz öbeğinden oluştuğunu görebiliyorsunuz. Kötü günler bir sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Yükleme sorduğum ne sorusuna cevap veren unsurumuz kötü günler. Yükleme sorduğum ne sorusu bana öncelikle özneyi veriyordu hatırlarsanız. Peki arkadaşlar devam edelim. Artık sözcüğü bundan sonra anlamına gelen bir zarf. Doğru mu?
Zaman zarfı. Dolayısıyla da arkadaşlar cümlede zarf tümleci görevinde kullanılmış oldu. Devamında az önce ben size özellikle bilgiler verdim. Dikkat et. Geride sözcüğü ek aldı mı? Aldı. Artık ek aldıysa, bakın çok dikkat edin buraya. Yer yön ifadesi ek aldıysa ben burada yine nereye, nerede gibi sorular da sorsam burada arkadaşlar sen gidip buna zarf tümleci diyemezsin. Bu artık nedir burada? Bir dolaylı tümleçtir. Bu bizim için çok önemli bir nokta. Bu burada dolaylı tümleç olarak karşımıza çıkar. Ama ek almadan kullanılsaydı burada olduğu gibi yer yön zarfı olacağı için zarf tümleci diyecektim. Evet, yine sizlerden çok gelen bir soru tarzı arkadaşlar. Cümlede hitaplar, seslenmeler cümlenin ögesi sayılmaz. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Hitap varsa, seslenme varsa bunlar diyor cümlenin ögesi kesinlikle sayılmaz. Bakın, sana dün bir tepeden baktım Aziz İstanbul. Arkadaşlar Aziz İstanbul ifadesi burada nedir? Bir seslenme, bir hitap görevinde kullanılmış. Dolayısıyla sen gidip de bunu cümlenin ögesi sayamazsın. Aman dikkat et. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın diyor dizelerde. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Yurduma alçakları uğratma sakın. Evet, burada hangi öge cümle dışı unsur söyleyin bana.
Arkadaş.
Evet, arkadaş değil mi? Arkadaş diye ben burada hitap ettim, seslendim. Dolayısıyla arkadaşlar hitaplar, seslenmeler tek başına bu ifadeler cümlenin ögesi sayılmaz. Mesela bir örnek daha yazalım arkadaşlar. Allah'ım benim mi bu çizgili yüz derken tecahül arif yapıyor. Allah'ım benim mi bu çizgili yüz? Evet, burada da yine Allah'ım ifadesi, dikkat et. Cümlenin ögesi sayılmaz. Cümle dışı unsurdur değerli arkadaşlar. Burası önemli. O zaman şuna dikkat ediyoruz. Seslenmeler, hitaplar cümlenin ögesi sayılmaz. Ve bunun dışında arkadaşlar tek başına kullanılan edatlar ve bağlaçlar cümlenin ögesi kesinlikle sayılmaz. Lütfen dikkat diyoruz. Evet, umarım anlaşılmıştır özellikle yerler. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi arkadaşlar cümlenin ögeleriyle devam edecek olursak biraz ara söz, ara cümle kavramlarından bahsedeceğim. Ara söz ve ara cümle nasıl ayrılır? Biraz bundan söz etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle ara sözü bir tanımlamışız burada. Tek başına kullanılmayan ancak bir cümlenin anlamını tamamlayan yargısız anlatımdır. Bakın buraya çok dikkat edin. Yargısız, yani yüklemi olmayan anlatımdır. Ve ara söz cümlede herhangi bir ögenin açıklayıcısı olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Burası çok önemli. Ara söz cümlede herhangi bir ögenin açıklamasıdır. Bu öge özne olabilir, nesne olabilir, zarf tümleci olabilir, dolaylı tümleç olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla buna dikkat ediyorsunuz ve başlıyorum.
Çorum'a virgül ve şunu unutmayın arkadaşlar. Ara sözlerin başında ve sonunda ya virgül kullanırsınız ya da kısa çizgi kullanırsınız. Şimdi arkadaşlar burada ögeleri bir ayıracak olursak, ögeleri önce bir ayıralım. Burada herhangi bir unsurun açıklaması var mı bakalım. Gideceğiz, yüklem. Peki giden kim? Biz. Gizli özne. Peki şimdi başlıyoruz. Ben nereye gidiyorum kardeşim? Nereye gidiyorum? Çorum. Peki Çorum dolaylı tümleç mi? Evet, Çorum dolaylı tümleç arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Peki şimdi iyi dinle. Bu dolaylı tümlecimiz dünyanın merkezine denilerek açıklandı mı? Açıklandı. Dolayısıyla arkadaşlar çok dikkat edin. Burada ara söz dolaylı tümlecin açıklaması pozisyonundadır. Mesela size böyle sorular gelecek. Diyecek ki ara söz hangi ögenin açıklamasıdır? Ara söz kullanılmış mı, kullanılmamış mı? Böyle sorularla sık karşılaşırsınız arkadaşlar. Burada ara söz var ve dolaylı tümlecin açıklaması pozisyonunda. Buna çok dikkat edin. Evet, dikkat et. Diyor ki Türkçe, Türkçe. En sevdiğim ders. Türkçe, virgül ya da kısa çizgi koyalım bunda da. En sevdiğim ders eğlenceli geçiyor diyor. Eğlenceli geçiyor. Evet, ne yapıyorum? Ögeleri ayırıyorum. Fakat burada da ara söz var mı yok mu? Cümlenin herhangi bir ögesi mi? Buna dikkat ederek hareket ediyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle cümlemin neyini tespit edeceğim? Yüklemini tespit edeceğim. Evet, yüklem geçiyor. Geçen ne? Geçen Türkçe. Peki şimdi şuraya çok dikkat et. Türkçe cümlemizin öznesi ve açıklandı. Ne diye açıklandı? En sevdiğim ders diye açıklandı. Ara sözlerin başında ve sonunda ya virgül kullanırsın ya da kısa çizgi kullanırsın. Peki o zaman burada Türkçe en sevdiğim ders denilerek açıklayıcı özne yapılmadı mı? Bunu size anlatmıştım özne türlerinde. Açıklayıcı özne. Yani özne açıklandı. Ara söz kullanılmış oldu. Ara söz öznenin açıklayıcısıdır değerli arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Ve eyleme sorduğum nasıl sorusu bana zarf tümlecini veriyor. Zarfı buldurduğu için. Dolayısıyla burada eğlenceli ifadesi de zarf tümleci olarak kabul edilmiş oldu. Evet, buraya kadar umarım problem yoktur. Ara söz bu şekilde arkadaşlar. Peki hocam, ara cümle nedir? Gençler, ara cümle ara sözden farklı olarak bir yargı ifade eder. Bakın ara cümlede bir yargı vardır. Buna çok dikkat edin. Bir yüklem vardır. Ama ara söz yüklemi olmayan cümledeki herhangi bir ögeyle bağlantı içinde olan ifadedir. Ama ara cümlede arkadaşlar cümledeki herhangi bir ögeyle bağlantı yoktur ve ara cümle yargı ifade eder. Bir yüklemi vardır arkadaşlar. Yüklemi vardır, unutma.
Bak diyor ki dikkat dediğim yerde ara cümle cümledeki herhangi bir ögeyle ilişkili ifade değildir. Burayı fosforlu kalemle çizin. Bundan dolayı cümlenin ögesi sayılmaz. Ara cümlenin ara sözden temel farkı yükleminin olmasıdır. Yüklem olmasıdır. Dikkat et. Ve ara sözlerin başında ve sonunda virgül ya da kısa çizgi kullanılır demiştik zaten. Hemen başlayalım arkadaşlar. Burada bir örnek verelim. Mesela geçen sene virgül sen de hatırlarsın virgül diyor ki <clears throat> okulumuza uğramıştık. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edelim. Şu ifade cümledeki herhangi bir ögeyle bağlantılı mı bakalım. Uğramıştık cümlemizin yüklemi gençler. Peki uğrayan kim? Biz. Biz gizli özne. Buraya çok dikkat et. Peki ben ne zaman uğradım kardeşim bu okula? Ne zaman uğradım? Geçen sene. Zarf tümleci. Çok dikkat et. Ve nereye uğradım? Okulumuza. Dolaylı tümleç. Peki hocam sen de hatırlarsın ifadesi ne oldu? Orada yalnız mı kaldı? Evet. Şimdi buraya çok dikkat et. Sen de hatırlarsın ifadesinde yüklem var mı? Var. Yargı ifade ediyor mu? Ediyor. Peki cümledeki herhangi bir ögeyle bağlantısı var mı? Herhangi bir ögenin açıklaması mı? Hayır, açıklaması değil. O zaman sevgili arkadaşım burada sen de hatırlarsın ifadesi ara söz değil, ara cümledir. Ve size sorularda gelecek arkadaşlar. Diyecek ki ara söz öznenin açıklamasıdır. Nesnenin açıklamasıdır. Bunun gibi sorularla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Lütfen dikkat. Evet, örneklerimizi yapalım. İkinci saatte vurguya geçelim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Kalabalıktan biri yaşlı adam söz istedi demiş. Arkadaşlar hemen ögelere başlıyorum. İstedi cümlemizin yüklemi. İsteyen kim? Kalabalıktan biri. Yaşlı adam. <clears throat> Peki. Arkadaşlar kalabalıktan biri ifadesi cümlemizin öznesi. Peki ben bu kalabalıktan birini yani cümlemizin öznesini yaşlı adam diyerek açıkladım mı? Açıkladım. O zaman arkadaşlar burası öznenin açıklayıcısı olan bir ara söz olmadı mı? Oldu. Çünkü özne açıklanmış oldu. Ve söz istediği ifadesinde arkadaşlar özneyi bulduktan sonra bana belirtisiz nesneyi veriyor biliyorsunuz. Dolayısıyla sözde belirtisiz nesne olarak karşımıza çıkmış oldu. Demek ki burada ara söz öznenin açıklayıcısı olan bir ifade. Sahilleri, aşkın sığınağı olan yerleri çok özledim diyor. Evet, özledim, yüklem. Özleyen kim? Ben. Peki ben neyi özledim? Sahilleri, belirtili nesne. Çok önemli, dikkat et. Peki arkadaşım burada dikkat etmen gereken ne?
Sahilleri dediğim ifade belirtili nesnemizdi. Peki ben sahilleri aşkın sığınağı olan yerleri diyerek açıkladım mı? Şurada ara sözü görebiliyor musun? Görüyorsun. Ara söz cümlenin hangi ögesini açıkladı burada? Nesnesini açıkladı. Yani arkadaşlar burada bir ara söz kullanıldı ve çok ifadesi de miktar zarfı olduğu için zarf tümleci olarak belirlenmiş oldu. Demek ki burada da bir ara söz var. Evet, şuna bakalım şimdi. Cihan yırtılır, emin ol bu cephe sarsılmaz diyor. Şimdi burada alem sarsılır, cihat sarsılmaz muhabbeti var ya. Onun gibi oldu bu da. Şimdi arkadaşlar sarsılmaz yüklem çok önemli. Dikkat. Peki sarsılmayan ne? Bu cephe özne. Peki ilk cümleye bakıyorum. Birinci cümlenin yüklemi yırtılır. Çok önemli. Yırtılan ne? Cihan özne. Peki hocam burada emin ol ifadesi ne hocam? Bakalım arkadaşım. Şimdi gençler bir kere emin olmak ifadesi yardımcı eylemle kurulmuş bileşik fiil mi? Evet. Peki yargı ifade ediyor, doğru mu? Evet. Peki cümledeki herhangi bir ögeyle bağlantısı var mı? Hayır. Dolayısıyla da arkadaşlar cümledeki herhangi bir ögenin açıklaması değil, bağlantısı yok. Biz buna ara cümle diyeceğiz. Bu bir ara söz değil, ara cümledir. <clears throat> Çok önemli, dikkat et. Anlıyorsunuzdur umarım. Örnekler üzerine gidiyorum ki iyice otursun diye. Evet, Necip Fazıl edebiyatımızın mistik ismi Eyüp'te anıldı diyor. Anıldı yüklem. Peki anan belli mi? Anan belli değil. Dolayısıyla arkadaşlar edilgen çatılı eylemlere sorduğum kim ve ne sorusu bana sözde özneyi verirdi. Necip Fazıl sözde özne oldu arkadaşlar. Peki burada dikkat ediyorsun. Özneyi açıklayan bir ifadeye yer vermiş. Çok dikkat et. Necip Fazıl ne olarak açıklandı? Necip Fazıl kimmiş? Edebiyatımızın mistik ismiymiş. Dolayısıyla arkadaşlar ara söz açıklayıcı özne olmadı mı? Özne açıklanmadı mı? Dolayısıyla arkadaşlar burada bir ara söz var. Özne açıklandı. Dikkat edin. Yani cümlenin ögesi. Peki nerede anıldı? Eyüp'te. Yükleme sorduğum nerede sorusu bana dolaylı tümleci verirdi. Eyüp'te ifadesi de dolaylı tümleç oldu arkadaşlar. <clears throat> Umarım anlaşılıyordur. Son iki örneğimiz arkadaşlar. Birazdan dersi de bitireceğim. Dikkat et buraya. Özlemini çektiği yere köyüne geri dönecekti ifadesinde dönecekti cümlemizin yüklemi değerli arkadaşlar. Buna dikkat. Peki dönecek olan kim? O. <clears throat> Gizli özne. Peki devam edelim. Nereye? Nereye? Özlemini çektiği yere dolaylı tümleç. Dikkat et.
Peki özlemin çektiği yer nereymiş? Köyüymüş. O zaman arkadaşlar dolaylı tümleç köyüne denilerek açıklandı mı? Evet, açıklandı. Dolayısıyla sevgili arkadaşım burada ara söz kullanılmış oldu. Ara sözde dolaylı tümleç açıklanmış oldu. Peki demin verdiğim o taktiği uygula şimdi. Yer yön ifadesi ek aldı mı? Yer yön ifadesi ek almadı. Peki yer yön ifadesi ek almadan karşımıza çıkıp da bir eylemin ya da eylemsinin önüne gelirse yer yön zarfı olmuyor muydu? Oluyordu. Demek ki buradaki idi sözcüğümüz bir dolaylı tümleç değil, zarf tümleci olarak kullanıldı. Buna dikkat edin. Az önce bununla ilgili bilgiyi vermiştim. Ve son örneğimiz arkadaşlar, son iki örneğimiz. Bir Mayıs sabahı şimdi unutmuşsundur burada buluştuk diyor. Buluştuk yüklem. Peki buluşan kim? Biz. Gizli özne. Peki biz ne zaman buluştuk? bir Mayıs sabahı. Zarf tümleci. Çok dikkat et. Şimdi unutmuşsundur diyor. Ha, peki yargı var mı? Yüklem var mı burada? Var. Dikkat et. Ara sözde yüklem olmaz. Yüklem ara cümlede olur. Peki arkadaşım şimdi unutmuşsundur ifadesinin cümledeki herhangi bir ögeyle bağlantısı var mı? Yok. E, dolayısıyla arkadaşlar ne oldu? Burada ara cümle kullanıldı. Ara söz yok burada. Cümlenin herhangi bir ögesiyle açıklaması olmayan ara cümle kullanıldı. Peki nerede buluştuk? Burada dolaylı tümleç olarak karşımıza çıktı bu ögemizde. Evet arkadaşlar, umarım ara söz ve ara cümle anlaşılıyordur. Son örneğime geçiyorum. Kitap okuyanlardan biri Gökhan Bey çay istedi derken istedi cümlemizin yüklemidir değerli arkadaşlar. Çay isteyen kim? Gökhan Bey. Özne. Ama tabii ki özne burada açıklandı. Ben özneyi direkt olarak kitap okuyanlardan biri diyerek işaretleyeceğim. Şimdi buraya çok dikkat et. Kitap okuyanlardan biri kim? Gökhan Bey. Peki burada ara sözde özne açıklandı mı arkadaşım? Açıklandı. Yani açıklayıcı özneye yer verildi. Öznenin açıklaması olan bir ara söz kullanıldı. Dolayısıyla arkadaşlar Gökhan Bey burada ara söz oldu ve çay yine özneyi bulduktan sonra sorduğum ne sorusu yükleme belirtisiz nesneyi veriyor biliyorsunuz. Burada da arkadaşlar çay belirtisiz nesne olarak karşımıza çıkmış oldu. <clears throat> Evet arkadaşlar, buraya kadar umarım problem yoktur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum bu dersi. Görüşmek üzere.